Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah kahvaltı yaparken onları geri oraya düzmüştüm. Şimdi Ali geri masanın üstüne koyuyor canlar. Bugün ne yapacak diye sorarsanız mutfak dolabının yüzündeki laylonlarımızı kaldırıp temizliğini yapıp bugün temizlik hepsi aynı anda olmaz.
Temizliğini yapayım arkadaşlar.
Allah izin verirse yarın da içinin döşemesini yaparım Ali.
Olur niye yok?
Çünkü bir sefer hepsini bir anda yaptığım zaman yoruluyor. Sen de yoruluyorsun, ben de yoruluyorum.
Yok, hepsini de yapayım ya.
He?
Yerleştirmesi kalsın.
Yerleştirmeyi diyorum işte sana, ben anlamadın ki ne. Sana bez mi vereyim ben bir? Bir kuru bez vereyim.
Aynen, önce şu kirli bezine kabasını alacağım bir.
Onu ufalayalım. Şunu da alayım dur. Şunun üstünde örttük. Batmasın diye onu da geri alalım.
Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım.
Şeyi de, he?
Arkadaşlar önce naylonlarını
Laylonları bir. Sana zahmet laylonları bir sokuver canım. Onun içinde talaş var mı ki? Süpürge.
vardır illaki.
Yo yo talaş varsa dedim süpürgeyle tutar. Dolap güzel oluyor da arkadaşlar işte üstüne böyle çıkıp almak. O da mümkün yok. Ben çıkamam al üstüne. Şeyler dursun elleme. Üstündeki siyahlardaki.
Hı?
Siyahtakiler dursun.
Söküldü söküldü onlar.
Soktu mu?
Hı?
Ora şey ya onun için dedim. Ah orayı dedim süpürgülecek var mı? İki tane mor Ali.
Buraya merdiveni getireyim.
İki.
İki tane.
Ora tam şey yerleri de ah ah çıkabilsin. Neyse koruk bir şey la.
Bura merdivensiz olmaz.
Canımı sıkacağını. Niye sıkayım ki? Çıkarsam çıkarım, çıkmazsam çıktığım yere kadar. Şu üçlü merdiven var ya.
Aşağıda merdivenimiz var ya.
O değil, o da var değil, doğru. Onu getir götür işte. Şöyle bir kısa bir şey olacak. Üstüne taş boy. Tabağı çanağı alırken. Boy uzun olan alır, boş ver.
Öyle mi?
He. Gelen uzanır. Benim en bardak yerlerime uzanıyor mu? Oralara uzanıyor mu? Tamam. Çizilmesin diye yapıştırıyorlar onları.
Evet.
Onlar bir şuraya biriktir hepsini. Ne oldu?
Cam da kırık.
Ya az lan konuşma.
Vallahi kırık.
Niye görmedik biz? Hani?
Aha.
Ana. Onu biz yapmadık. Neyse. Şuraya kadar. Belli olmuyor ama arkadaşlar. Şöyle. Aa. Bence.
Neyse.
Neyse değil. Değişecek. Yok öyle bir şey. Neyse diyorsun diyorsun kalıyor. Aa, buraya kadar çatlamış. Şuradan şöyle arkadaşlar. Öyle yok. Değiştirsinler sanki bana bir şey veriyor Ali. Yani. Onu şey yaparsa şeye gideceksin ya şu araya. Duyuyor musun? Şu araya gideceksin ya.
Tamam hadi.
O zaman şey yaparlar. Sokabilir misin sen?
Ne sökmesi ya? Uf.
Ne ufu herif, ne ufu. Yarın bir gün silerken elimde çatada giderse ne öreceğim?
Allah aşkına silmen mi kaldı?
Allah.
Bir iyileş ya.
Hiç böyle kalacağım, hiç silmeyeceğim. Hep sen temizleyeceğim. Bir kere silersin, ondan sonra yine silecek benim. Yine ben sileceğim.
Arkadaşlar yaşlılık ne kötüymüş.
Allah Allah, hep sen mi siliyorsun, temizliyorsun sanki? Bir şey olduğu zaman değiştirme şeyin olmuyor. Ne var sanki? Allah Allah. Gördün çatlağını, kırığını var, bir şey yok ki onda.
Herhangi bir şey de yok ama.
Hala oradan öyle diyorsun da yarın bir gün oradan silerken kırılır gider. Bayağı var baksana. Şuradan arkadaşlar görürseniz şurayı yani şuradan şöyle şuraya kırmışlar takarken. Çizgi olduğundan o da belli olmuyor. Onun tartışmasını yapıyor. Boş ver diyor Hatice diyor bana. Cam oldu mu Allah göstermesin yarın ne derken ne derken elimi kesip attım in. O da var. Onu düşüneceğim hani. Şeyden yapıştırmış da bir zor bir iş yok. Şuradan. Şuradan çıkaracaklar. Onda var mı? Bir ona bakayım.
Şey yaparlar ya onu. Bir şey olmaz. Getirirler, sokar takarlar. Keşfi yapıyorsun, keşif. Sokabilirim deyin. Abo arkadaşlar. Şöylece. Kapaklar açınca talaşlı talaşlı kokuyor.
Hı?
Talaş talaş kokuyor.
Yok.
Kapakları açınca diyorsun talaş kokuyor. İşleri.
Bembeyaz oluyor. Bütün haylazları kapattım.
Hiç, bura temiz de. Şuralara baksana işlere. Hani dışları çizilmesin diye koymuşlar. O arada kaldı hani. Arada. Evet. Ali arkadaşlar bir parça kaldı. Orayı da soka koysun bir. Merdivenle bile zor yerişi yaptı.
Yok ya, bunu niye bu kadar yüksek yaptın?
Ben kendin şey yaptım, ben ne bileyim.
Neyse temizliğini şöyle kaba temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Vallahi öyle detaylı bir temizliğe girmiyoruz. Zaten temiz. Temiz değil ama temiz.
İşleri talaş, işleri dışı temiz de işçi talaşlı.
Arkadaşlar şöyle hafif bir tek bezine murulama murulama yapmıyoruz. Şöyle. Merdivende dönmesi bile
Merdiven kıç kıç edip dokuyor.
şöyle dedim. Hatice Hanım çıkamaz arkadaşlar. Buralara mümkün değil.
O zaman baksana.
Hı.
Sen bir işlerini o suyla al. Dışını da en yakın işlerini bir temizle. Yerişeceğim yeri ben silerim. Olmaz mı?
Ya nereye yarışıyorum Hatice, ben yarışamıyorum. Allah'ını seversen. Şöyle kabasını alayım yeter.
Bilmiyorum vallahi Ali. İşte bu dolabın da bu şeyi oluyor biliyor musun? Yaptırmak hiç boş çıkmayınca.
Yok yine yol böyle buralara olsun merdivenden alırsın.
Ama
Olmazsa bir ara sıra bir yardımcı bir arkadaş çağırırız. Ne yapalım? Şimdilik biz elimiz birkaç tane
bir yerinde yardımcı kendi de buldu da sen düz kaldık. Koy yerinde yardımcı yeri de buluyor.
ben bulurum.
İyi o zaman. Böyle 5 ayda bir, senede bir içine çıkardım arkadaşlar, olursa yeter. Şeyleri de keseyim baylı. Dolabın altına hani alındıydı ya.
Hı hı.
Oralara da en azından içine makasına kesip yerleştirir misin bilmiyorum. Nasıl yapan da. Dolap içi arkadaşlar.
İyi, dolabın birisi bitti. Temiz temiz, o kadar da değil.
Şöyle değil.
Elektrik süpürgesiyle çektirdim mi? Çektirince arkadaşlar fazla tozunu alıyorsun.
Bir sildiğim yeri 10 kere siliyordum. Hep şimdi yalan oldu. Deli gibi. Şimdi de yapsana elinde bezine.
Hı. Şimdi de yapsana, evet.
Yerleri akşama kadar 10 kere siliyordum. Bir ev yapıyordum 10 kere dizimin üstüne sile sile bir daha kalıyor.
Temizlik hastasıydım.
Değil mi?
Psikopat.
Psikopat diyordu bana arkadaşlar. Gerçekten sen diyordu
Öyleydi arkadaşlar, temizlik hastasıydı.
psikolojin bozuk diyordu bana. Sen diyordu hiç durmadan mı ev temizlenir diyordum. Senin sildiğin onunla elime almazdım ama umudum kesik şimdi.
Allah Allah.
Vallahi umudum kesik. Yoksa senin o sildiğin silmeyi hiç bağınıp da elime bile almazdım. Bir sildiğim yeri 2 kere 3 kere siliyordum. Hepsi yalan oldu.
Şimdi şuralarda güzelce boyadım arkadaşlar. Şuralara duvarları, patlak yerlerini oralarda güzelce sıvayıyordum.
Hepsi yalan. Oralara şey yapma, boyayacağım.
Evet.
Arkadaşlar hep evin şeylerine şöyle diyeyim. Buralara böyle lamba değil de hep avize alıyorduk. Bir de böyle hatırlıyor musun? Yukarıda babikette boncuklu avizem vardı balkonda salonda. Onlara tek tek böyle arkadaşlar şey sokucu yine ediyordum tek tek onları. Bazen makineye atıyorduk.
Dolabımızın üstü de
Batmıştır Ali.
tozlanmış.
O kadar yıkık oldu, kırım oldu. Geleli daha o dolabın üstünü bir kere sildiysek sildik, sildik de yok silmedik. Olacak o kadar.
Bahaneyle bunu da sileyim bari, ne yapayım?
Olacak o kadar. Hani cif istersen verebilirim.
Yok, çiftlik gerek yok. İnce bir toz tabakası olmuş. Onu da şöyle güzelce.
Çünkü örtüsü şeyi vardı ama örtüsü yine de ben diyeyim ya.
Neyse yapacak bir şey yok. Ara sıra böyle. Alıverin.
Vallahi devir tersine döndü. Ala.
Öbür tersine döndü.
Devir tersine döndü.
Arkadaşlar vallahi erkekler yandı bundan sonra.
Devir tersine döndü. Niye değil sorarsanız. Ne yapayım? 35 sene yapmışım. O 35 sene de o yapsın. Sıra onda gayrı.
35 sene yaşayacağım garantisi var.
Belli olmaz, Rabbim bilir onu. Diyemiyorum, umut kesik olunca Allah kimseyi şey yapmasın.
Deterjan ne kullandın şimdi buna? Güzel temizledi bezi. İyi güzel. Vallahi güzel temizledi hiç.
Ne bulduysam o hali.
İyi.
Yani. Bir suyu değiştirebilirim arada sürekli.
Yok daha tam kirlenmedi ama bir iki sefer sıkın daha olur.
He?
Şöyle dursun.
Yine de kirlenmiş daha.
Evet.
Neyse. Ali öyle dediyse yapacak bir şey yok Ali. Şey verdim yine 2 dakikada gerçi bezin şey yapar cifinen 2 dakikada.
Hı.
Bembeyaz olur ciflediğin zaman. Boya bile dökülmüştür Allah bilir onun üstüne.
Yok hiç boyanaya yok.
Yok mu yaparken? Tamir oldu ya, kırık çıkık. Kaç sefer. Yani. Dolabımız şunları alayım ya. Onlar o kadarını ben alırım, ölmedim.
Ya boyun erişemediği yere kadar şunları şöyle bir al.
Dur şunları alayım. Leke bırakıyorsun iyi de.
Ya o kadarını da sen temizle o zaman madem öyle.
Allah Allah. O şeyle olmaz o suyla.
Tamam. Temiz kısımları alıverin. Tertemiz pırıl pırıl al.
He, orayı senin üstüne al, üst şeyine karışma. Oralar ben elim kırık değil, o kadar daha silerim yani.
Bir de payalanması yok mu?
He, payalanmasıymış.
Hava atması.
Ne yapıyor? Kurulamadan siliyorum. Elin az sen sil diyecek, ben biliyorum. Onu şimdi birazdan güzel su var, sobanın üstünde ılık su. Ali güzelce değiştir değiştir verelim. Dolabı da gitmeden şuralara bir boya yaparsan arkalar.
Boya yapıp ondan sonra gideceğim.
Bir de şurayı da şey yapmıştık artık bir şurada.
İyice ne oluyor? O kadar olur.
O kadar olur. Olacak o kadar. Dolapların arkadaşlar şöyle göstereyim. Taşırken şurada bir iki tane yerimiz.
Ya ağır malzeme insanlar illaki. Ağır malzeme, kolay bir malzeme.
Şeyden nasıl indiriyorlardı Ali o çift kapaklı dolabı
Onunla da vuruyordu. Onlar vurmuyor muydu sanki?
ama senelerdir senesinde o kadar ya gri ondan çiziği yok.
Hı.
Tek başına sırtına sardı indirdiydi adam.
Şimdi arkadaşlar böyle her kapağı şey yapayım güzelce.
Aa, arkadaşlar 1, 2, 3, 4 basamağa çıkacağım da yukarılara erişeceğim. Vay yavrum vay. Ata. Hali.
Heh.
Diyeyim ki 4 tane basamağa çıkacağım da yukarılara vay yavrum vay yerişeceğim. Oralara.
Girişisin ya buralara şey günlerde bir misafirin geldi mi yüksekte duruyor tabaklar.
Bence de altlara
Bir şey olsun yani, olsun ya.
gene de o dolar dolar.
Boş duruştan.
Bir şeyler yaparız bence, değil mi?
Tabii ki.
Yapmayınca da koymayınca da olmuyor. Değil mi? Yapması önemli değil.
Bez borsun. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Kork bir şeyler aynen fazlalıkları dediğin gibi. Yazın olursa zaten merdiven şey de olabilir. Dışarıda bir yerde hemen getirir. Uzanır alırız dali. Ben.
Özlem gelir, özlem durmaz.
Ha.
Özlem geldin mi?
Özlem yavrum gele de 9 saatte ne yapsın ki? 9 saat bura. Öyle diyor ya baba uzattın yolu diyor. Orada gene hızlı trenle geliyordum 4-5 saatte diyor. Buraya da gelir mi ki acaba ola diyorum. İnşallah gelir.
İnşallah.
Hızlı tren. Ay hiç gündür bilmiyorum valla. Şey yapmadım da ne yaptı? Evet. Önceden şey yapıyordu şimdi çocukların okulu mokulu var ya. Anca çok şeyi. Birbirini birbiri derken evin işiydi, yemeğiydi, bunu da bulaşırdı. Yine iyi çıkışı. Bazen diyorum ki Özlem sen de aran yavrum Allah büyük anne diyor. Demin kendi kendime ne diyorum biliyor musun? O elin aldığı olduğu yer var ya.
Hı hı.
Ama o zaman da çok çirkin olurdu.
Yok yok.
Kısa. Yok yok onu demiyorum. O ya üstte yapılmamış olsaydı çirkin olurdu.
Allah arkadaşlar. Videolarda yorum yapan arkadaşlarımız olur. O ne biçim temizlik diye.
İlla ki <laughs> dört dörtlük olmuyor ama yani eğer beğenmeyen olursa yardıma bekleriz yani.
<laughs> O ne demek?
Başta yorumlara.
O ne demek?
Ne yapayım, bazen beğenmeye veriyorlar oradan ya.
<laughs>
Diyorlar kirli bezinen diyorlar, bilmem ne diyorlar.
Yani ben sana o suyu
Bir zahmet yardıma geliverin arkadaşlar yani.
Ali ben sana diyorum ki su çok çeşmede akıyor değiştireyim diyorum. Yok Hatice diyor. En azından çeşmeye tut da yok. Ben bir şey deyince doğuşu yok arkadaşlar. Ya sesimi kesip oturacağım. Ali o suyu değiştireyim bez dediği zaman kıyamet kopuyor. Onun için fermalı ağzıma şöyle çekiyorum arkadaşlar.
Gel bir zahmet değiştirelim gel.
Fermalı şöyle çekiyorum. O fermalı açtığımız zaman birbirimizi yiyor. En iyisi susuz Hatice pusuz otur. Ben biliyorum.
Ne sus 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 otur bak şimdi sana kalacak bu.
Ben biliyorum çünkü elin alda sil diyecek. O su bir değişsin Ali. Yeter artık.
Bence de.
Çünkü senin dediğin gibi olmuyor. Hep talaş bak. Ben bir su daha doldurayım arkadaşlar. Hadi bezini iyice yıkadım, ufaladım.
Arkadaşlar Hatice Hanım bezi bir çitiledi güzelce. Beyazlaştırdı. Suyumu da temizce.
Değiştirdim.
Hah, bu sefer suyu tam bağımıncı olmuş, ılık.
Sıcak koydum diyeyim bari suyu. Ben sıcak elim yanmıyor. Bunun derisi de ince, ben bilmeyeyim ki.
Hı.